Dün Amerika piyasalarında karışık seyir izlendi. Özellikle büyüme hisselerinde görülen sert satış baskısıyla endekslerde ayrışma göze çarptı. Getirilerdeki yükseliş, teknoloji hisselerinde satış, bankacılık hisselerinde ise alış yönlü fiyatlandı. Ayrıca petrol fiyatlarında yükseliş sektör hisselerini yukarı taşıdı. Dow Jones yüz doksan dört puan primle otuz beş bin sekiz yüz on üç seviyesinden, S and P beş yüz endeksi sekiz puan primle dört bin altı yüz doksan puandan ve Nasdaq seksen puan değer kaybıyla on beş bin yedi yüz yetmiş beş seviyesinden günü kapattı. Dow Jones endeksinde enerji, finans ve sağlık sektörleri yüzde ikiye yakın değer kazançlarıyla endekste en çok kazandıran sektörler oldu. Telekom sektörü yüzde bir nokta dört değer kaybıyla dikkat çekti. S and P beş yüz endeksinde ise enerji sektörü yüzde üç primle dikkat çekerken finans ve emlak sektörleri yüzde bir ve üzeri primlerle onu takip etti. Avrupa piyasaları Covid önlemlerinin artmasının yarattığı gerginliğe ek olarak Fed Başkanı Powell'dan gelen mesajların yüksek enflasyona işaret etmesiyle oluşan negatif havadan etkilendi. Genel olarak teknoloji sektörü hisselerinde satış baskısı daha çok hissedildi. İngiltere F T S E yüz endeksi hafif primle bölge endekslerinden pozitif ayrışırken diğer ana endekslerde yüzde bir civarı değer kayıpları görüldü. DAX endeksinde finans ve telekom sektörleri hafif primlerle günü kapatırken diğer tüm sektörlerde negatif kapanış izlendi. Emlak yüzde üç nokta iki, bilgi teknolojileri yüzde iki nokta dört ve altyapı yüzde iki değer kaybıyla en çok gerileyen sektörler oldu. F T S E yüz endeksinde enerji ve ham madde sektörleri yüzde bir nokta beş primle en çok değer kazanan sektörler oldu. Bilgi teknolojileri, emlak ve endüstri endeksi aşağı çeken sektörler olarak izlendi. Ekonomik veri takviminde Kasım ayı öncü P M I verileri takip edildi. Almanya, Euro bölgesi ve İngiltere'de beklentilerin üzerinde P M I verileri izlendi. Amerika'da ise üretim P M I elli dokuz nokta bir beklentisine paralel ve hizmet P M I elli dokuz beklentisine karşın elli yedi olarak açıklandı. Bugünse Almanya'da Kasım ayı I F O anketleri, Amerika'da işsizlik başvuruları, G D P, P C E, dayanıklı mal siparişleri, kişisel gelir ve harcamalar, yeni konut satışları ve Michigan Üniversitesi Tüketici Güven Endeksi takip edilecek. Powell'ın bir dönem daha Fed başkanlığına devam edeceği haberi, pazartesi günü dolar endeksinde alımın devamını sağlarken, dün alımlar doksan altı altı yüz bölgesinde dirençle karşılaştı. G on para birimleri arasında performans karışık olurken, son dönem hızlı değer kaybeden Euro, E C B üyelerinin yüksek enflasyona karşı hareket edilmesine vurgu yapmasıyla dip seviyelerden alım görerek günü bir on iki elli seviyesinde noktaladı. Amerikan hazine tahvillerinde karışık seyir izlendi. Yakın tarafta getiriler aşağı gelirken orta ve uzun vadede satışlar öne çıktı. Avrupa'da güçlü P M I rakamları Alman on yıl vadeli tahvillerinde satış yaratırken, E C B üyelerinden gelen şahin açıklamalarda Amerikan tahvillerine dolaylı etki ederek satışı beraberinde getirdi. elli dokuz milyar dolarlık yedi yıl vadeli tahvil ihracına güçlü talep gelirken yüzde bir nokta elli dokuz seviyesinden ihraç gerçekleşti. Türk hazine ve şirket euro tahvilleri, Türk lirasında yaşanan harekete paralel son dönemdeki en kötü performanslarından birini sergiledi. Yabancı satışının yanı sıra lokallerin de satışta olması veya önceki gibi alım ilgisi göstermemesi birçok satış talebinin karşılanmakta zorlanmasına ve fiyatların gevşemesine neden oldu. Hazine kıymetlerinde yakın tarafta kayıplar daha sert olurken, getiri eğrisi genelinde yirmi beş ila kırk beş baz puan aralığında genişleme kaydedildi. Seans sonlarına doğru dip seviyelerden biraz dönüş olsa da ilgi daha çok kısa süreli yatırımcılardan geldi.
beş yıllık ülke risk primi, Ağbal'ın görevden alınması sonrasında gördüğü beş yüz baz puan seviyesine ulaştıktan sonra kapanışı dört yüz seksen yedi seviyesinden yaptı. Şirket kıymetlerinde de oldukça sert satış gerçekleşti. Lokal tarafta çok kısa vadeli kıymetler yükselen getiriler sonrası ilgi görürken senior kıymetler elli ila altmış baz puan, uzun vade sermaye benzeri kıymetler yüz baz puan bölgesinde genişleme gösterdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.